Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Karabaşlı köyündeyiz. Tarlalarımızı gezmeye geldik. Ne var ne yok diye. Gelmişken şu manzarada da böyle çekim yapılmadan gidilmezdi. Bugün hava çok sıcak. Tam öğle sıcağında çıktık biraz. Bir bakalım ne var ne yokmuş bahçemizde. Ne yok ki maşallah, şunlara bakın. Dalları yere değecek. Hacı Ömeroğlu Mahallesi. Burası kısır tarlamızda arkadaşlar. Ben burayı değerlendirmek için ocak açtım. O ocakları da bu yıl ilk defa yapıyorum. Karpuz denemesi yapalım dedik babamla beraber. Ve denedik. Şu anki e, sonucumuz iyi gibi sanki ama çiçeğe yatmışlar karpuzlarımız. İlerleyen zamanlarda ne olur tabi belli olmaz. Domuzlar falan gelirse çıkartabilirler. Güzel, bayağı bağ atmışlar. Burada da var. Burada iki tane vardı arkadaşlar. Birini domuz çıkarmış dediğim gibi. Güzel çimli karpuzlarımız şimdilik. Burada kendiliğinden kabak bitti arkadaşlar. Ama bunlar da karpuzlara zarar vermiş gibi. Karpuz büyüyememiş. Bu yüzden bunu birazcık yukarıya doğru ittirelim ya da şu yapraklarını kopartalım. Şimdi daha iyi güneş alıyor karpuzlar. Çiçekler.
Oh, yorulduk. Manzaramız böyle. Şimdi bunları sulayacaktım arkadaşlar ama şimdi havada çok sıcak olduğu için güneş yakıcı, hem suyu çabuk emerler hem de çok da fazla etki yapmazlar, yakabiliriz ürünleri. O yüzden akşam üzeri sulama yaparız. Zaten daha yeni yağmur yağdı. Komşumuzun yaptığı dağ evine geldim bugün sizin için. El emeği, göz nuru. Recep Sarac'ın yapmış olduğu dağ evi arkadaşlar. <clears throat> Şöyle kapısını açalım. Kapatıyoruz kapıyı. Şöyle tam bu manzarada rüzgarla rüzgarla bir Türk kahvesi iyi gider. Yaptıktan sonra, istedikten sonra her şey elde edilebiliyor. Eline koluna sağlık. Buradan selamlar herkese. Korumalığı da burada böyle yoldan tutuna tutuna gelebilsinler diye. Bu şekilde arkadaşlar köyde vakit geçiyor. İsteyen istediğiyle uğraşabiliyor. Mahallemize şöyle bir kuş bakışı bakıyoruz şu an. Şurada bizim Kabaklı Köşk görünmüyor ağaçlardan. Böyle arkadaşlar. Güzel bir manzarada güzel bir dağ evi. Şöyle bir de mahallemizi gezdireyim size. Yol ayrımları.
Asırlık ev. Kim bilir ne yaşanmışlıkları vardır içinde. Kolay gelsin Bahar abla.
Aa, sana da kolay gelsin.
Sağ ol. <laughs> Böyle de Kabaklı Köşk.
Yaprak topluyoruz, yaprak.
Yaprak toplayıp yaprak satacağız değil mi? Böyle bol. Anne ne yapıyorsun?
Yaprak toplayın oğlum. Müşterilerim var.
Sipariş mi aldın?
Siparişlerim var. Üç kilo bir yere, bir kilo bir yere. Dört kilo şipa- siparişim var.
İyi maşallah.
Eldir ben nerede, nereden ben?
Çileklerimizi de toplamadan gitmeyelim arkadaşlar. Ne bulduk kâr. Gelmişken her şeyi değerlendirelim. Yine kovanın dibini doldurduk. Gelip temizlik yapamadığımız halde yine de Allah vermiş. Çileklerimiz böyle. Bunlarla da waffle yaparız. Sakız kabakları bunlar da, bunlar da olmak üzere bir haftaya kadar toplanırlar. Fındıklara da bakalım dedik içleri var mı diye ama onların biraz daha vakti var sanırım. İçleri daha olgunlaşmamış. Daha içi yok. Geçen diktiğimiz pırasalara tutmuşlar mı diye baktık. Tutmuşlar, çok güzeller. Gelmişken bir de seraya uğrayalım. Ne var ne yok bir bakalım. Hasılatlarımıza da bir bakalım. Salatalıklar olmuş. Salatalıkları toplayalım. Burada da var bir tane. O küçük. En büyüğü de burada. Çok fazla salatalık ekmediğimizden az var arkadaşlar. Buna da şükür.
Serada yok yok. Semizotlarımız da mevcut. Semizotunu da toplayalım dedim arkadaşlar. Birazcık toplayalım. Bunun e, doğrayıp yoğurtlu meze şeklinde yemesi de güzel oluyor. Sarımsak yoğurtlu yapabilirsiniz isterseniz. Ya da yemeği de çok güzel oluyor. Yemeğine biraz pirinç ya da bulgur ne koymak isterseniz o şekilde de yaparsanız onun da tadı gayet iyi oluyor. Yapabilirseniz denemenizi tavsiye ederim. Toplamış bulunmaktayız. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Biraz da diğer geldiğimizde alırız. Kovayı doldurduk. Fasulyelerimiz de var. Onları da toplamaya başlarız yakında. Domatesler çok fazla büyümemişler ama yine de iyiler. Dolma biberi de topladık. Hasılatımız böyle bugünkü. Daha sonra geldiğimizde biraz daha toplarız. Buna da şükür. Üzümün yaprağından, meyvesinden, her şeyinden yararlanıyoruz arkadaşlar. Allah veriyor çok şükür. En son kalan yeni dünyalarımızı da kovamıza yerleştirdikten sonra yolluklarımız hazır arkadaşlar. Görüşmek üzere.